Limit x sıfır için kök içerisinde dört artı sinüs x eksi yine kök içerisinde bir artı üç cos x bölü tanjant x ifadesinin eşitine bakalım. Ee, x gördüğümüz yere önce sıfır yazalım. dört artı sinüs sıfır eksi bir artı üç kosinüs sıfır bölü tanjant sıfır. Buradan sinüs sıfır, kosinüs sıfır ve tanjant sıfırın sayı değerlerini bulabilmek için bir tane birim çember çizelim. Birim çemberi daha sonra türevde de kullanacağım. Şöyle bir tane birim çember çizelim. Kosinüs, buraya eksi kosinüs diyoruz. Sinüs, eksi sinüs diyoruz. bir, sıfır, sıfır, bir, eksi bir, sıfır, sıfır, eksi bir. Birinci elemanlar kosinüs, ikinciler sinüstü. Şimdi dört artı sinüs sıfır. Sinüsün sıfırdaki değeri sıfırdır. Öyleyse kök içerisinde dört artı sıfır yazabilirim. Eksi bir artı üç çarpı kosinüs sıfırın değerine bakıyorum bir. Buraya da bir yazalım. Bölü. Tanjant sıfırın değeri sinüsün kosinüse bölümüdür. Sıfırın bire bölümü sıfır yapar. Kök dört eksi kök dörtten. Burası sıfır bölü sıfır şeklinde bir belirsizlik elde ederiz. Şimdi bu belirsizliği giderebilmek için ben hospital kuralı uygulayacağım. Ee, kök içerisinde dört artı sinüs x dört artı sinüs x eksi yine kök içerisinde bir artı üç cos x'in türevlerini alacağız. Bölü tanjant x'in türevi. Payın türevini ayrı alıyoruz. Paydanın türevini de ayrı alıyoruz. Şimdi e, köklü ifadelerde türev aldığımız zaman içinin türevi bölü iki defa kendisiydi. Burada içinin türevi dördün türevi sıfır olur. Sinüsün türevi türev fonksiyonunda okun yönünü takip ediyoruz. Sinüsün türevi kosinüstür. Öyleyse kosinüs kosinüs x bölü iki defa kendisi iki çarpı dört artı sinüs x yazabilirim. Eksi. Şimdi geldik ikinci ifade bir artı üç cos x'in türevini almaya. İçinin türevi birin türevi sıfır yapar. Burada çarpımın türevi gelir. üçün türevi sıfır çarpı ikinci terim. Artık ben bunları yazmıyorum. E, kosinüsün türevi eksi sinüstür. Eksi, eksi sinüs olduğu için buradaki eksi de çarpım durumundadır. Artı olur. üç sinüs x bölü buradan iki defa kendisi fonksiyonun kendisini yazalım. bir artı üç cos x. bir artı üç kosinüs x yazdım. Hepsinin altına kesir çizgisi çekelim. Şimdi tanjant x fonksiyonumuzun türevine bakalım. Tanjant x'in türevini de şurada alalım. Tanjant x eşittir sinüs x bölü kosinüs x'tir.
Türev fonksiyonunda payın türevi çarpı payda sinüsün türevi kosinüstür. Cos x çarpı cos x olur. Eksi paydanın türevi çarpı pay e, kosinüsün türevi eksi sinüstür. Eksi de burada var. Artı yapar. Sinüs x çarpı payımız sinüs x olur. Bölü paydanın türevi kosinüs x'in e, paydanın karesi cos kare x olur. Burada cos x'lerin çarpımından cos kare x gelir. Sinüs kare x gelir. E, kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamı bir olur. Dolayısıyla ben buraya bir bölü kosinüs kare x yazabilirim. bir bölü kosinüs kare x yazabilirim. Bulduğumuz bu bir bölü kosinüs kare x değerini şurada yerine yazalım. bir bölü kosinüs kare x olarak yazabilirim. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey x gördüğümüz yere sıfır yazmaktır. Hemen sorumuza x gördüğümüz yere sıfır yazalım. Kosinüs sıfırın değerine bakalım. Kosinüs sıfırın değeri bir. bir bölü iki kök içerisindeki ifadelere bakıyorum. dört artı sinüs sıfırın değeri sıfır artı üç çarpı sinüs sıfırın değeri sıfırdı bölü iki bir artı üç çarpı kosinüs sıfırın değeri birdi. bir. Aşağıdaki ifadeye bakalım. bir bölü kosinüs sıfırın karesi. Kosinüs sıfırın değeri birdi. Buradan da yine bir yazarız. Sorumuzun son haline geldik. Burada dört dışarıya iki olarak çıkar. bir bölü dört artı üç ile sıfırın çarpımı sıfır olur. sıfır bölü sayı sıfır olur. birin bire bölümü bir olur. Sorumuzun doğru cevabı bir bölü dördün bire bölümünden de bir bölü dört elde ederiz.